Merhaba arkadaşlar, Dijitalevren T V'ye hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir cihazla karşınızdayız. Aslında bu cihazın şimdi Pro'su da çıktı ama Pro'yu tanıtmadan önce bunu tanıtalım istedik. E, mutlaka Pro'su da elimize geçecektir. Onu da tanıtacağız. Yeni bir gezegen Titan. Belki de geleceğimiz olan gezegen. Belki de ulaşabileceğimiz bir gezegen Titan. Bilim adamlarının en çok sevdiği gezegen Titan. Peki uydu alıcı olarak da en çok sevdiğimiz uydu alıcı mı olacak? Bir bakalım. Titan I P T V yeni nesil G X altmış altı yirmi iki D işlemcili. Sungate diye geçiyor. Yani Sungate Titan I P T V. Linux işletim sistemli. Dolby Digital destekliyor. Xstream kodesi var. YouTube, Wi-Fi, Stalker ve iki gigabayt RAM'i var. yüz yirmi sekiz megabayt dahili hafızası var. Ben bunu eski e, kanalımızda şey demiştim. <laughs> yüz yirmi sekiz gigabayt oha demiştim. E, tabii ki arkadaşlar beni düzeltti sağ olsunlar. Böyle biraz e, spontane gelişiyor bazı şeyler. E, yanlış söyleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi iki gigabayt RAM var. yüz yirmi sekiz megabayt dahili hafıza. Ethernet girişi, multistream, Auto sistem, Auto B I S yani auto yani auto yani yani B I S'leri otomatik olarak çözüyor. Multistalker, Oscam ve PowerView. PowerView da yine otomatik olarak e, yer alıyor. Otomatik olarak çözüyor. Şöyle bir kutusunu açalım. Çok da yavaş ilerlemeyelim. Hemen. <clears throat> Cihazın şöyle bir kumandası var. Bayağı e, ergonomik diyeceğim ama kumanda biraz daha güzel olabilirdi bence. Hani daha mantıklı olurdu ama yani bu da iyi. Yani buna hani şöyle ince iki tane ince kalem pille çalışıyor yine bu arada. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel böyle gri. Ben gri tonları, böyle siyah ve gri tonları seviyorum. E, tuşları da yani silinebilecek halde, zaten birkaç tanesi hafif hafif silinmiş ama e, biz bunu tabii ki ikinci el aldık. Dediğimiz gibi bazı şeyleri e, sıfır, bazı şeyleri de ikinci el alıyoruz. Eski tanıttığım cihazlarda bulamadığım cihazları tekrar bulup e, tanıtmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun bu arada. E, cihazımızda işte kumandası bu şekilde, e, kısa yol tuşları var. E, ama hani kumandayı şöyle tuttuğunuz zaman ergonomik, yani elden kolay kolay e, kolay kayacak diyeyim daha doğrusu. Kolay kayıp böyle tuşları e, kullanabilirsiniz. Şöyle adaptörüne gelelim. Adaptörü de hemen Şöyle göstereyim. on iki volt bir buçuk amperlik bir adaptör. Ee, şöyle bir nokta üç H D M I kablosunu da Mehmet abi kısa mı gönderdin, kurban oldum. Ee, işte böyle bir nokta üç H D M I kablosu. Ve cihazın kendisi şöyle. Ee, önü böyle bir playback gibi. Ee, diğer taraflar mat. Şöyle göstereyim. Şöyle mat bir siyaha sahip. Sungate böyle markasını yazıyor. Ee, burada da Titan I P T V yazıyor. Ee, burada U S B girişi var. Altta böyle gördüğünüz gibi ızgara, havalandırma ızgarası. Yani güzel bir plastiği var. Arkasını çevirdiğimiz zaman da L N B in girişini görüyoruz. Optik ses çıkışını, eski televizyonlar için A V çıkışı, H D M I out çıkışını görüyoruz. Ve burada Ethernet LAN girişi var. Yine, e, burada power girişi var. I R, bu da, e, eğer almak isteyenler olursa yani önüne göz takıp kullanabiliyor. Sanırım bu da opsiyonel. Çünkü kutunun içinden normalde çıkmıyor. Ben öncesinde de aldığımda çıkmamıştı. Yine yan tarafını çevirdiğimizde herhangi bir şey yok. Ee, içerisinde <clears throat> bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Şöyle. İşte kumandayı, e, nasıl kullanacağınız ya da cihazı nasıl takacağınızla ilgili, e, bilgiler var. Ve garanti belgesi olarak da, e, burada içerisinde bilgiler yer almakta. E, şimdi cihazı bir takalım isterseniz. İçerisinde neler var? Bir de ona bakalım. Çok uzatmadan, güzelce sıkmadan sizi, e, biraz daha ayrıntı vererek anlatmaya çalışacağım. Bu cihazda çok çok özel güzel şeyler var. Ama işte YouTube amca oraya ayrıntı giremiyorum, kızıyor. Ayrıntı girmeden sadece ben size, e, bunu söyleyeceğim. Ama siz zaten kolay kolay, e, kolayca çözeceksiniz, bilginiz olsun. Şimdi, e, bir cihazı takalım bakalım. Evet arkadaşlar, e, Sungate Titan I P T V cihazımızı açtık. Şimdi şöyle isterseniz bir menüsünü şöyle bir gezelim. Kurulum, kanal düzenleme, ayarlar, P V R, I P T V, E P G, cam ayarları, uygulamalar. Bu şekilde bir menüsü var. Şöyle sağa doğru ilerlediğimiz zaman herhangi bir şey yok. Hepsi bir çerçevenin içerisinde. İsterseniz önce bir kuruluma gelelim. Bu arada bu cihazın üzerinde yazmayan ama size çok kolaylık sağlayan bir sistem var.
Onu size göstereceğim. Şimdi yazılım güncelleme Sungate Team var. Burada veri tabanlı U S B aktarıyoruz. Veri tabanlı U S B'den cihaza aktarıyoruz. Sungate Team Control sistemi var. Yani cihazın bütün yazılımlarını alıp tekrar yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, anten ayarları var. T P listesi, hızlı tarama, zaman ayarları, fabrika ayarları, sistem bilgisi. Anten ayarlarına girdiğimiz zaman burada TürkSat, işte port A, eğer diyelim ki sitede oturuyorsunuz. Bazı DiSEqC'ler bir nokta biri de destekliyor. Böyle de port biri destek açtığınız zaman da sinyaliniz gelecektir. Aramayı başlat dediğinizde burada farklı seçenekler var. Multistream'i tarayabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Gerçekten güzel. E, mod olarak otomatik, manuel seçebiliyorsunuz. E, T V ya da radyoyu ya da tümünü arayabiliyorsunuz. Şebeke açık ya da kapalı yapabiliyorsunuz. Kanal verilerini yenile dediğiniz zaman işte o frekanstaki kanalların adını falan değiştiriyor. Bilginiz olsun. Sonra da aramaya başlat dediğiniz zaman arıyor. Ama ben size daha kolay bir yerini göster- göstereceğim. Bilginiz olsun. T P listesine girdiğimiz zaman T P'leri düzenleyebiliyoruz. Altta gördüğünüz gibi kırmızı olarak e, aramayı, aramayı başlat, düzenle, sil, ekleyi görüyoruz. Yine e, buradan çıktığımız zaman işte burada güzel bir şey var. Bakın normalde şurada bir yerde diyelim ki açıldı. Ama siz ya ben TürkSat'ı keşke T G G'si olsaydı ya diyeceğiniz bir durum var ise işte bu cihazda T G G S var. Yani aslında kutunun üstüne yazmamışlar. Keşke yazsalardı. E, belki bilmeyen arkadaşlar var. Belki de ilk biz söyleyeceğiz bunu. Bakın burada hızlı taramaya geldiğimiz zaman diğer uydulardaki hızlı taramayı yaptığımız gibi TürkSat kanal kurulumunun kolay yolunu burada. Güncelleme frekansını ayarlayabiliyorsunuz ki hepsi içerisinde. Sonra aramayı başlat dediğiniz anda otomatik olarak T G G S kanalları geliyor. Bilginiz olsun. Ben şimdi kanal listesini açacağım. Nasıl geldiğini göreceksiniz. Zaman ayarları, burada internet saat ayarını yapabiliyorsunuz. Fabrika ayarları dört tane sıfır ve sistem bilgisine girdiğiniz zaman da burada sistem bilgisini görüyoruz. Şimdi e, isterseniz şöyle bir kanal listesini şöyle bir görün. Bakın gayet güzel bir T G G S geliyor. Yani T R T bir, A T V, Kanal D ve kanal geçişleri de gerçekten çok iyi. Şöyle bir geçelim.
Gayet hızlı, yeterli. Gördüğünüz gibi yani anında alıyor. Eğer aynı frekans üzerindeyse daha hızlı alıyor. Böyle hızlı geçişlerde de hemen algılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi menüye bir tıklayalım tekrar. <clears throat> Kanal düzenlemeye geldiğimiz zaman şöyle kanal düzenlemesine. Bazı arkadaşlar bunları soruyor. Ben biraz o yüzden uzun uzun anlatayım. Burada sıralama yapabiliyoruz. Favoriye ekleyebiliyoruz. Yeniden adlandırabiliyoruz ya da silebiliyoruz. Ya da info tuşuna bastığımız zaman da belli gruplar var. Mesela infoya bir basalım burada. Neler yapabiliyoruz? Tümünü seçebiliyoruz. Uyduyu seçebiliyoruz. Sadece F T A'ları, şifreli kanalları veya belli şeyleri gördüğünüz gibi geçebiliyoruz. Yine TürkSat tanıtıma gelelim. Burada dediğim gibi birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Kilitleyebiliyorsunuz ayrıca. İşaretlediğiniz zaman taşıyabiliyorsunuz. Yani işaretleyerek birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi buradan bir çıkalım. Ayrıca tüm kanalları silebildiğiniz gibi uydu ismine göre de kanalları silebiliyorsunuz. Yani burada diyelim ki siz farklı uydular da var. Buradan uyduyu seçip silebiliyorsunuz. Bakın altta e, kırmızı bir şekilde gördüğünüz gibi uyduyu sil var. Gördüğünüz gibi çok güzel. Peki e, şöyle e, kanallara geldiğimiz zaman herhangi bir şey yapabiliyor muyuz diyorsunuz. Yine kumandada sat tuşuna bastığımız zaman uyduları seçebiliyoruz. Ya da OK'ye basıp opsiyon tuşuna bastığımız zaman şöyle şöyle opsiyon tuşu gördüğünüz gibi şurada opsiyon tuşuna bastığımız zaman bu tür bilgiler geliyor. Tümünü seç, tümünü kaldır, tersine çevir gibi bilgiler geliyor. İsterseniz diğer taraflarına bir bakalım. Ayarlara girelim. Ayarlara geldiğimiz zaman O S D ayarlarını yapabiliyoruz. Ee, bu arada pikon, yani kanalların pikonları var. Burada S T B yani uydu alıcının kendi pikonu ya da U S B'den varsa, kendi U S B'nizde pikonlarınız varsa onları da seçebiliyorsunuz, bilginiz olsun. Ön panel ayarlarına girdiğimiz zaman yani e, cihazın önünde bir L E D paneli var. Onun düzeyini arttırabiliyoruz ya da azaltabiliyoruz. Ben e, daha açık olsun diye bunu yapabiliyorum. Uykuda hangisi gözüksün? Tarih, zaman ya da kapalı. E, cihazda açık iken L E D e, tarih, zaman ya da kanal numarası gözüksün diye seçebiliyorsunuz. Audio video çıkış ayarlarında burada benim bin seksen p altmış Hz desteklediği için bunu seçiyorum.
Ve bize gördüğünüz gibi bin seksen p altmış Hz destekledi. Çok güzel. Otomatik kare hızı, bunu evet yaptığınız zaman yani e, bu arada bir film izlerken bir flulaşma falan oluyor. Onu yapmıyor işte. Bu çok güzel. Yani bu cihaz harbiden e, bunun dört K'sı çıkarsa, e, farklı özellikler çıkarsa ben e, hiç düşünmeden alırım, bilginiz olsun. Ekran dönüşüm oranlarını tam ekran yapıyoruz. P C M, kanal geçiş hızlı modu normal ya da hızlı yapabiliyorsunuz. Normal geçiş yapar ya da e, daha hızlı geçmek istiyorsanız da hızlı yaptığınız zaman e, kanalları tık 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 atlar da aynı yaptığımız gibi. Donarak geçiş ya da burada siyah ekran olarak yapabiliyoruz. Birinci ses, ikinci ses ayarlarını çok güzel yapıyoruz. Bu arada e, Sungate Titan'a teşekkür ederiz. E, ben biliyorsunuz Türkçe konusuna biraz takılırım. E, Birçok yeri gayet güzel bir şekilde Türkçe yapmışlar. Diğer ayarlara girdiğimiz zaman cihazımız isterseniz T V'de, isterseniz menüde, radyoda, e, I P T V menüsünde, Sungate I P T V'de, Free I P T V'de, User I P T V'de, yani istediğiniz yerde başlatabiliyorsunuz. Canınız neresi isterse. Ya bu muhteşem olmuş. Yani çok hoşuma gitti. Bakın bir sürü seçenekler var. Hangisinde başlatmak istiyorsanız. Yani ben tabii ki şeyi seviyorum. T V'de başlamasını seviyorum. Şöyle T V'de başlasın. E, menü T V. Burada ayrıca e, şöyle kırmızı, yeşil, sarı, mavi tuşları görüyoruz. Gördüğümüz gibi. Burada adlandırabiliyoruz. Bunlara mesela ne yapabiliyoruz? Medya diyoruz. Ya da farklı bir şey yapabiliyoruz. Böylece kısa yol oluşturuyoruz. O kısa yola bastığımız zaman da o program başlıyor. Sinyal ölçeği ben detaylı seviyorum. Hani her şeyi göreyim istiyorum. Otomatik uyku modunu isterseniz bir saat, iki saat, üç saat gibi şey yapabiliyorsunuz. Böylece de e, siz izlemiyorsunuz ya da uyuyakaldınız, kendisini kapatıyor. F T P ile bağlanabiliyorsunuz. İnternet E P G'si var. Enerji kesintisinden sonra açık ya da bunu kapalı yapabiliyorsunuz. Cihaz tamamıyla kapanıyor o zaman. Ee, Web I P, yani buradan da webten birçok şey yapabiliyorsunuz. Mesela cihazı uzaktan cep telefonuyla kontrol ediyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz? Ee, cihazın I P T V'sini, I P'sini giriyorsunuz. Mesela yüz, diyelim ki yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta kırk giriyorsunuz. Sizin önünüze bir tane e, ana ekran çıkıyor. E, o ekranla zaten bunu koyacağım. Ana ekranı oradan cihazınıza başka farklı özellikler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel.
I P to S A T mod var. Bu da çok güzel bir olay. Ee, ama dediğim gibi bunu anlatamıyorum. Ama bazı uydularda e, çok güzel açılmalar yapabiliyor diye söyleyeyim size. Ağ bağlantısı, bunda hem dahili Wi-Fi var hem de kablosuz, kablolu bağlanabiliyorsunuz. Biz şu an kablolu bağlandık. Wi-Fi ayarlarına girdiğiniz zaman da gayet hızlı bir şekilde görüyor. Bilginiz olsun. Çocuk kilidi dört tane sıfır. I P T V ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. M üç listesini falan indirebiliyorsunuz. V P N kurabiliyorsunuz vesaire. P V R özelliği de cihazınıza e, kanalları isterseniz kaydedip o yayını sonrasında izleyebiliyorsunuz. E, I P T V özelliği var. I P T V içerisine girdiği zaman işte farklı e, yine portallar vesaire var ama dediğim gibi bunları ben gösteremiyorum. Ama siz bunları <clears throat> değerlendirin. Ben sadece şunu söyleyeyim. Harika. Burası harika. Yani YouTube amca kızmasa bir şeyleri gösteririm ama e, gösteremiyorum. Bazı şeyleri gösterebilir miyim? Bakayım. Abi yani girdikçe deniz deryaya. Yani mesela Web T V'ye şöyle gireyim. Bakın YouTube, YouTube Kids <clears throat> vesaire vesaire vesaireler var. Yani isimlerini ben söyleyemiyorum. Siz görüyorsunuz. Yani daha neler neler aşağıya indikçe e, acayip şeyler var. Dediğim gibi her şeyi gösteremiyorum ama siz zaten şöyle gördünüz. E, vallahi bilmiyorum. İnsanın gezdikçe böyle hoşuna giden yanları var. Burada Titan I P T V'ye girdiğiniz zaman da yine burada gördüğünüz gibi P U T V bile var. Bu yasal içerik biliyorsunuz. Dizileri izleyebiliyorsunuz. Yani e, buralarda da yani buraları gezin arkadaşlar. Şuraları gezin. Yani harbiden çok güzel şeyler var. E, anlatamıyorum işte. Anlayın arkadaşlar. E P G özelliği var. E, kem ayarı var burada. Kem ayarlarına girdiğiniz zaman da e, farklı özellikleri görebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi anlatamıyorum oraları. Siz görün. E, sorularınız varsa yine yorumlar kısmına e, yazabilirsiniz. Burada uygulamalara girdiğimiz zaman YouTube, YouTube, internet radyo, hava durumu, D L N A gibi seçenekleri görüyorsunuz. Yani inanın, yani bakın özellikle e, şura deniz derya arkadaşlar. Harbiden çok güzel. Anlatabilecek çok güzel şeyler var ama e, hani derler ya, çok şey anlatmak istiyorum ama anlatamıyorum diye. İşte biz de öyle söylüyoruz. YouTube'a da diyorum ki YouTube bir tek beni sen anladın, sen de yanlış anladın. Yani O yüzden orayı inceleyin. Kanal girişleri çok güzel. Ee, kanal görüntüsü harika. Ben çok hoşuma gitti. O yüzden de e, bu cihaza bakın, birçok cihaza yüzde yüz demem. Gerçekten bakın. Eğer Pro'su bundan daha farklıysa benden çok daha yüksek puan alacak. Pro'sunu tanıtmak istiyorum işin açıkçası. İnşallah elime geçer. Onu da tanıtırım. Ama Sungate Titan benden tam puan aldı. Ee, arayüzüyle vesairesiyle gerçekten kolay bir cihaz. Hızlı bir cihaz. Herkesin kullanabileceği bir cihaz arkadaşlar. Yani düşünüyorum şöyle anlatmadığım bir şey var mı diye ama zaten hani ne kadar anlatırsanız anlatın gerçekten bitmeyecek özelliklere sahip bir cihaz. Hani kuruluma bakıyorum. Anlattığımız mesela hani Sungate Team'e girdik, anlattık. Yazılım güncellemesini e, buradan şöyle yazılım güncellemesine girdiğimiz zaman işte U S B'den güncelliyoruz, internetten güncelleyebiliyoruz. Bakın şöyle mesela güncelleme yönetimi, internetten güncellemeye girdiğiniz zaman size böyle e, hangi yazılımı yüklemek istiyorsanız geliyor. Software versiyonu zaten yazıyor. Yani valla bak Sungate Team'e girelim. Bakın burada hazır kanal listesi, Dragon T V. Yani burada ne yüklemek isterseniz var ya, kurban olayım valla. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Sungate Team'e de girin. Yani burada e, ama en önemli şey, bir daha söylüyorum. Yani kaçıranlar için hızlı taramada normalde şurada bir yerde gözüküyor diyelim ki. Bakın burayı hızlı taramada kumandanın sağ sol tuşlarıyla T G G S'ye gelip, bu gizli değil ama yazmamışlar. Bu cihazda T G G S özelliği var. Yani kanallarınızı otomatik olarak sıralayabiliyorsunuz. Ee, ve çok da güzel sıralıyor. Bilginiz olsun. Umarım e, tanıtımımız yeterli olmuştur. Yeterli olmadığı yerlerde yoruma yazarsanız ben de size bunu cevaplarım. Bu arada e, bazen yazıyorlar e, işte reklam gibi yapıyorsunuz. Arkadaşlar ben cihazları kendim satın alıyorum. Mesela bu e, Sungate Titan'ı İstanbul'da Mehmet abimizden aldım. Mehmet abim zaten e, inşallah yorumda yazar kendisi bu duruma. Ben cihazları kendim alıyorum. E, cihazları aldıktan sonra tanıtıyorum. E, ve sonrasında da uygun fiyatlı veriyorum. Benim arkamda hiçbir firma yok. Tek başımayım ben. Tek. O yüzden sizin desteğinize ihtiyacım var. Ben e, nasıl düşünüyorsam empati yapıp Alacak kişilerde e, ne almalı diye onu düşünerek tanıtıyorum. O yüzden bana destek vermeniz lazım. Arkasında firma olanlardan çok bana destek verin ki ben de olabildiğince her cihazı tanıtmaya çalışayım arkadaşlar. Çok uzattım, kusura bakmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir an önce bin aboneye hemen geçelim diye istiyorum. O yüzden yeni yılınız tekrar kutlu olsun. Hoşça kalın. Dijital Evren T V'de kalın.